Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bir düşünün, bir dükkan sahibi. Kışın fazla işler olmaz. Yazın ne olur? Yaz sezonu girer, işler artar, işler biraz canlanır. O işler canlanmadan önce ne yaparlar? O sezona, yaz sezonuna ne yapar adam? Hazırlık yapar. Yeni mallar getirir. Vitrinini ne yapar? Dizayn eder. Ve o mevsimde, o yaz sezonunda hiç tatil yapmadan çalışır. İyi hazırlandığı için, yani iyi mallar, güzel mallar getirip o yaz sezonunda devamlı çalıştığı için o yaz sezonundan iyi bir kazanç elde eder. Ama kışın yatmış, yaz sezonu geliyor, hiç hazırlık yapmıyor. Yaz sezonu giriyor, adam, herkes diyor tatile gidiyor. Ben de şöyle bir 15 gün, 20 gün tatile gideyim deyip millet harıl harıl çalışırken o dükkanını kapatıp tatile gidiyor. Onun için ne denir? Ulan ne ahmak adam be, tam para kazanacağı zaman işini gücünü bırakıp tatile gidiyor. Ulan zaten kışın çalışmadın. Kışın zaten fazla para kazanamadın. Tam para kazanacaksın. Nereye gidiyorsun? Tatile gidiyorsun. İşte aynı şekilde de Cenab-ı Allah bize bir merhamet sezonu vermiş. Bir bağışlanma sezonu vermiş. Bir sevap sezonu vermiş. İşte onlar da 3 aylardır. Ve onların içindeki kandil geceleridir. İşte biz o 3 aylarda ne yapacağız? Yapabildiğimiz kadar en iyi şekilde, en güzel şekilde geçirmeye çalışacağız. İşte 3 aylar, mübarek aylar, sevap ayları, rahmet, merhamet ayları. İşte bundan 3 aylar değerlidir, kıymetlidir. Evet, işte o mübarek günler, işte o mübarek geceler önümüzdeki hafta başlıyor. Recep, Şaban ve Ramazan ayına giriyoruz. Allah'ın rahmetinin, bereketinin ve merhametinin bol bol yaşandığı, Allah'ın rahmetinin üzerimize lapa lapa yağan kar gibi yağdığı, sağanak yağmurun aynı deriz ya bardaktan boşanır gibi boşanıyor dediğimiz o sağanak yağmurun yağdığı gibi Allah'ın rahmeti, merhameti, bereketi üzerimize o 3 aylarda fazlasıyla ziyadesiyle yağıyor. İşte Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu sebeple Recep ayı girmesiyle birlikte artık farklılaşıyor. Oruçlarını fazlalaştırıyor.
Bilhassa Şaban ayında daha çok oruç tutuyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki: Allahümme barik lene Recep ve Şaban ve belliğne Ramazan. Allah'ım, Recep ve Şaban'ı bize mübarek kıl ve Ramazan'a da ulaştır buyuruyor. Yani burada Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu üç ayların ne kadar mübarek, ne kadar ulvi ve yüce olduğunu, bizler için büyük bir fırsat olduğunu, günahlarımızın affolması için Allah'a tövbe etmemizin büyük bir fırsat olduğunu apaçık bu bize belirtiyor. İşte Cenab-ı Allah öyle bir Rahman sahibidir ki, işte bizler günaha giriyoruz. Biz bazen dünyaya çok dalıyoruz. Ama diyor ki, ey kulum, sizlere öyle mübarek günler, öyle mübarek zamanlar veriyorum ki, orada o işlediğiniz günahları telafi edebilirsiniz. O zaman ben tövbe kapılarımı sonuna kadar açıyorum. Açabildiğim kadar açıyorum. Cehennem kapılarını da sonuna kadar kapatıyorum. İşte siz o günlerde, o mübarek aylarda, o mübarek gecelerde bir kere Allah deyin, bir kere ellerinizi açın, Allah'ım senin huzuruna geldim deyin. İşte o zaman, işte o zaman Cenab-ı Allah bize 10 adım, 100 adım gelir. Allah'ın emir ve yasaklarını yerine getireceğiz. Başta namazlarımızı kılacağız. Kur'an-ı Kerim'i okuyup anlamaya çalışacağız. İşte hamd, işte şükür bunlardır. Cenab-ı Allah'a dualarımızı edelim, niyazlarımızı edelim. Cenab-ı Allah'tan rahmetini, merhametini isteyelim ve inşallah o mübarek gecenin yüzü hürmetine, o tutmuş olduğumuz oruçlarımızın yüzü hürmetine inşallah Allah'ın rahmetine, merhametine ve en başta rızasına ulaşalım.